<gasps> Sesi yüksek kaldı. Şunu geçelim kısacağım.
What are you doing? There, there. Not like...
Oops.
Oh, you fool! Can't you see the faucet leaking? Fix it immediately!
Oyuna yeni karakter geldi. Hocam selamlar öncelikle ama bir sesini kısıp geliyor. Şimdi öncelikle canım tatlı bir tanem, tatlı mı tatlı öğretmenim. Şimdi ben birkaç kere oynadım bunu. Videosunu da sildim, sinir oldum ama şu anda öğrendim. Öncelikle dur, mutfaktaydı işimiz ya. Dur, mutfağa gidiyoruz arkadaşlar. Ana temayı anladım. Bayağı uğraştım ama yapamadım. <gasps> Bir de burada ay mutfaktan gelmiş. Dur. Bir anahtar mı lazımdı bize? Aynen. Mavi anahtara hiç gerek yok. Buradan uzatma kablosunu alıyoruz. Aa, tornavida lazım. Ha, o da orada. Bir. Al. Tamam. Dur bakayım, burada bir işimiz var mı? Açtık işte ya. Hocam selamlar öncelikle, nasılsınız canım hocam? Bu limonlarla bunları alıyor. Tost makinesini alıyoruz. Belki bu videoda var ya iki tane bile oynayabilirim. Yukarıda. Canım hocam nasılsınız? İyisiniz. Oha, direkt elime geldi. Bunu nasıl bırakıyorduk? Hii, bunu nasıl bırakıyorduk? Heh. Bunun banyosu nerede? Hocam kurabiyeniz çok güzeldi. Ben tarif almaya geldim. Annem dedi ki git dedi öğretmenin dedi tarifini al gel dedi. Bana dedi. Ben de dedim hemen dedim alayım geleyim dedim. Aha burada. Şimdi aloe vera kreminin içine limonlarımızı ilave ediyoruz. Neden alamıyoruz?
Eyvah. Ya. Ben neden alamadım? Bir dakika. Aa. Canım hocam, sizi çok sevdim ben ya. İnanır mısınız? İnsan çünkü sevdiğiyle uğraşır. Sevmediği biri için şaka bilem yapmaz. Ya mutfağa girdin değil mi tatlı kız? Şuradan bir sızalım eve. Bir de ben de korku oyunu oynadım. Siz onu izlediniz. İnşallah izlediniz. O yüzden de bu oyun bana iyi gelecek. Korkunçtu ya. Hani ben korku oyunu oynamayalı. Bak mutfakta dur, yukarı çıkalım. Şey yok ama. Siz bildiniz onu. Aha. Teste. Bu lazım değil ya. Krem. Aa, krem burada değil miydi? Bunun kaç tane banyosu var be? Belki burada vardır. <gasps> Yakalasa ya bu beni. Hocam limonlu kurabiye canım çekti de annem dedi ki öğretmeninin dedi bahçesinde çok dedi. Hocam! Buraya girsem görür mü beni? Girsene kız. Yürü yürü yürü. O benle bir geliyor. Çocuğum. Çocuğum zıplasana çocuğum çocuğum çocuğum. Şunu al. Limonata var mı isteyen? Ben bayılırım. Şunu bir yapalım. Hoca gelme. O kremi almayacağız herhalde galiba. Çünkü onu alırsak anlar zaten ki düz mantık. Heh, limonatamız hazır. Limonlarımız. He, aloe veraları suluyordu o amca. Bu da ona şey yapıyordu. Görecek şimdi aloe veralı kremini. Canım benim. Tatlı mı tatlı? O oda neresi işte, ben o odayı hep karıştırıyorum. Evi de öğrendim artık ha. Karıştırıyorum diyor ya aramda. Hocam sizin krem nerede sorması çok ayıp. Tamam, bunu hallettik. Şimdi. Dökme sesi yeni geldi bana da. Buradan. Hocam. Ben kayboldum. Heh, şuradan giriyoruz. Tost makinesini almadık be.
Tost manikasını almadık. Tamam. Şunu yok. Bu mavi anahtarı almak çok zor. Onu denedim ben o giden videoda da. Maalesef ki zor. Bunu bir baga sokmamız lazım. Ay, kendimi gördüm. Çok arkamda. Şu odaya girdiğimde kafası da. Hocam. Hocacığım. Hocam bırak beni. Bırakması lazım. Böyle döneriz. Beni bir şekilde unutması lazım. Buraya gitsek. Ay çok da korkmuyorum artık sizden ya. Ne korkular gördüm ben az önce. Neyse şu an tost makinesi, tost makinesi. Bunu da alıyoruz. Başka bir şey alacak mıydık? Galiba almayacağız. Şimdi bu kitapları yapıp mavi anahtar alınabiliyor. Mavi anahtar da şuradaydı galiba. Ama ben denedim. Kesinlikle olmuyor. Hiçbir ipucu da yok zaten. Bunu tekrar kapatsak. Nerede şu anda? Mutfaktan girdi. Bu çok iyi oldu. Şimdi bunu çözeceğiz. Bu da bunları ilettirmeyle oluyor. Zaten yanıyor. Hepsi yanınca oluyor. Heh, bu da böyle.
Tamam. Bu da tamam. Galiba benim uzaklaşmam lazım. Sanki oldu.
I will punish you, you little rascal.
Galiba şimdi oldu.
I'm a fabulous.
Şimdi oldu. Tamam. Maalesef ki hazırdır. Hadi hocam yapabiliriz. Hadi gidiyor.
Ugh, stupid Francis. Huh? Why is it not working? Oh, if it was fixed, it would
Bir şey de beceremiyor mu diyor burada.
myself.
Hayır.
Ooh, oh, ooh, ooh.
Krem de şey. Aa! Demeden adamcağız oldu. Ses yok.
And all the corn syrup, too! Yeah, what's going on? It's like we all got robbed.
<gasps> Bir şey peşinde yine. Pamuk şeker ama pamuk şeker değil.
This looks so pretty. But I could put more glass ornaments.
Yılbaşı kutlaması galiba. Hemen mini bir bakmak istiyorum. Bir de burada. Hocam ben alıcı değilim, gidiyorum. Bunları falanlı filanlı ama biz bu videonun sonuna gelmiş olduk. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın ve izlediğiniz için teşekkürler.